İçimdeki Yangın. İçimdeki yangını tarif edemem sana. Nasıl kötülük yaptın bir bilsen eğer bana. Hak ettiysem cezamı peşin peşin çektim ben. Hak etmediysem eğer kâr kalmasın yanına. Doymasını bilmedin şaşarım ben aklına. Bir dikili ağacı bırakmadın yarına. Silip süpürdün hemen elin delik mi senin? Bir kuruş bıraksaydın üç güzel evladına. Sürdüğün sefalarda kahrım bulacak seni. Sarıldığın bu hayat tüketti benliğini. Ne sana var faydası ne de sevenlerine. Kendine gelemedin, yaktın kolayca beni. Altı yılda dört evi sıfırladın çabucak. Bunun hesabı sana elbette sorulacak. Meslek aşkıyla nefsin seni oyuncak etti. Nasip olmayacak mı yaptığından utanmak? Giden mal mülk değil ki asıl canımı yakan. Hiç uğrunda sayende bir yuvadır yıkılan. Hani yuvayı yapan dişi kuştu söylenen. Kendi için yaşayan birisin yuva yıkan. Kazanan ben, harcayan sensin doğru değil mi? Yapan bendim yıkan sen, söylesene değil mi? Ne istedin sen benden, söyleseydin bir güzel. Vicdanına sorsana, yaptığına kefil mi? Aristokrat mı oldun, nerelere savruldun? Bereketi kalmadı, bak sayende yağmurun. Vampir gibi iştahla, kanımı eme eme, lüks içinde yaşarken çok fazla mı yoruldun? Zehirlenmiş çocuklar, için rahat mı senin? Körüklenir mi ateş, dökülür mü hiç benzin? Aklının hükmettiği akıllıca hiç değil. Bugün görmesen olan hepsi senin vebalin. Besmele çekmedin mi? Bereketi kaçırdın. Bir baksana aynaya, nasıl böyle karardın? Her şeyi tüketerek hesapsızca yaşarken hem kendine hem bize bir şey mi kazandırdın?
Vefan sadakatin yok, sen nasıl bir arsızsın? En basit ifadeyle yuva yıkan hırsızsın. Bu haline baksana, bu mu sana yakışan? Kesin olan bir şey var, yuvana faydasızsın. Meslek dediğin ne ki? Doyurmuyor karnını. Bencillik ve lüks hayat almış senin aklını. Bir yuvayı yıkarak, kul hakkına girerek yaşadığın bu hayat batıracak salını. Aklını başına al diyedir hep çırpınmam. Elden çıkan mal mülke şerefsizim ağlarsam. Sana mı anlatayım yuvanın önemini? Ne gel derim ne gelme, sana asla yalvarmam. Varsa eğer hakkımı haram ettim ben sana. Beni yaktığın kadar acı çek yana yana. Kazananı yok bunun, kaybedeni hepimiz. Sebebi ne ola ki? Bir bak gardırobuna. Mahşerde açılacak bu defter kapanırken, hakkım helal etmemi bekleme sakın benden. İçimdeki yangının sebebi bir tek sensin. Şunu sakın unutma, şikayetçiyim senden.